Değerli arkadaşlar, e, selamünaleyküm. Bugün Aziz Mübarek Cuma günü. Ne haber lan? E, Allah razı olsun Nebi Koca Türk, Nebi Koca Türk, e, Muhammed Pektaş ve bize Afrika'dan destek olan değerli kardeşim, Afrika'dan destek olan değerli kardeşim ki son anda yetişti. Gerçekten de söylüyorum, sağ olsun. Aslında çocuklara göndermişti. Ben bir kısmını kullandım. Allah razı olsun. Tabii kendisinin gönül rızasıyla. Sevgili İsmail Önder, Allah razı olsun. İlker Kuyumcu, Mustafa Osmanoğlu, Osman Naşal, Osman Naşal, Mustafa Osmanoğlu, Osman Naşal. Değerli kardeşim Mustafa Çiçek, Tarık Tok, Tarık Tok, Ali Çalık, Allah tuttuğunuz altın etsin. Ee, değerli kardeşim Bilal Akıllı, Sebahattin Tamtalak, efendim İlker Kuyumcu, Veysel Köseler, efendim Ünüvar Eczanesi Zekeriya Ünüvar, Ünüvar Eczanesi Zekeriya Ünüvar, Salman Balkız, sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, Volkan Çetinkaya, Foto Babacan. Allah tuttuğunuz altın etsin değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim evimde yıllardan beri hiç eksik olmaz bu sular. Sizlere de tavsiye ederim. Artı bize takviye olun, destek olun. Değerli arkadaşlar, destek olun. Biz de elimizden geleni yapalım. E, yapıyoruz zaten de hani gittiğimiz yerde altı yedi yüz tane hayvan var ve yolda giderken rastladıklarımız var. Bizim götürdüğümüz en fazla iki yüz iki yüz elli tanesini doyurur. O da ölmeyecek kadar doyurur. Değerli arkadaşlar, bize destek olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Değerli can dostlarım, Allah razı olsun. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Nur Tavukçuluk Hüseyin kardeşim ve eşi, Kozan Tavukçuluk Dursun Çoban ve evlatları, eşi, Allah razı olsun. Değerli kardeşim Gürel Tavukçuluk, Gürel Tavukçuluk, Allah ne muradınız varsa versin. Değerli can dostlarım, Kele Sütçaziye, Kele Sütçaziye ilçemizin en nezih, en uygun, en uygun fiyatta satılan Kele Sütçaziye. Değerli kardeşim Muhammed, Abdul, pardon Abdullah, Mehmet ve Fatih kardeşim Kele Sütçaziye, Allah razı olsun. Akasya Kebap, Ünüvar Eczanesi, Eczacı Mustafa Aydın, Mustafa Çiçek, Mustafa Ceylan, ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Tarık Tok, Allah ne muradınız varsa versin. Veysel Köseler, bizi götüren değerli kardeşim erkek kuaförü Ramazan ve Emirhan Özdemir kardeşler, Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun, var olun.